Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda paylaşım yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi size çikolatalı bir pasta yapacağız. İçinde fındık var. Fındığın yerine ceviz de kullanabilirsiniz. 150 gram kadar, 150-200 gram kadar bir tereyağı kıvamında olan margarin kullanacağız. Ya da tereyağı isterseniz kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Şimdi 200 gram kadar bir tereyağından kullanıyoruz. Margarin de kullanabilirsiniz. Başka margarinler. Şimdi şekerimiz var. Bir bardak kadar. Pudra şekeri de kullanabilirsiniz. Yani isteğinize kalmış bir şey. 2 tane yumurta, fazla yapmak isteyen de 3 tane veya 4 tane koyabilirsiniz. Onu da ona göre fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi portakal kabuğu ya da limon kabuğu koyabilirsiniz. Şimdi granül kahve, Nescafe ya da başka kahveler olabilir. Ondan da bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Vanilyayı ekliyoruz. Şimdi un ekliyoruz. Böyle her türlü işte kullanılabilen unlar var. Onlardan kullanıyoruz. Her marka olabilir. Böyle karıştırıyoruz. Kabartma tozumuz var. Onu da ekliyoruz. Şöyle kıvamını alıncaya kadar un ekliyoruz. 3 fincan ekledik. Yani 3 bardak. Böyle kulak memesi kıvamında oluncaya kadar yoğuracağız bunu. Sonra fındık ekleyeceğiz. Bir çay bardağı. Yine bir çay bardağına yakın, tam değil. Yani biraz aşağıda çikolata, damla çikolata koyacağız. Yani iç malzemesini daha fazla koyabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Size kalmış. Yoğurttan sonra ekliyoruz. O anda eklemiyoruz. Şey edebilir, yani eriyebilir çikolata. Onun için en son ekliyoruz onları. Damla çikolatalarımızı ekliyoruz. Fındığı da ekledik içine. Şimdi yoğuruyoruz ama hafiften ezmeden, damla çikolatanın kıvamını, şeklini bozmadan, zaten erimeden bunu hemencecik yapmamız gerekiyor. Sıcak havada buzdolabına koyabilirsiniz. Yani bekletebilirsiniz. Şimdi normal hava olduğu için yani şimdi hemencecik top top yapacağız bunu. Şöyle büyüklükte, yani istediğiniz büyüklükte yapıyorsunuz.
Fırınımızı da ısıtmaya başladık. Yani önceden ısıtılırsa iyi olur. Şimdi önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. 180 derecede alt üst ayarda pişiyor. Çikolatalı fındıklı pastamız bu şekilde. Fındığın yerine ceviz de kullanabilirsiniz demiştik. Böyle pişirirken biraz dikkat etmek gerekiyor. Altı hemen yanabilir. O yüzden dikkatli, kontrollü pişirmek gerekiyor. Yapacaklara afiyet olsun. Yanında portakallı bir limonata da iyi gider. Herkese kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.